Evet, bugün TNK 1 yapıyoruz. Sihirbazlık yapıyoruz.
Teneke bir. <laughs> Neyse o da.
Şimdi odaklanın. Hı.
Şimdi. Kağıt düşmüş. Kaldır 2 dakika ya. Ne güzel bak, vallahi yapacaktım.
Oğlum dur, cinler düşürmüş olmasın. Video kayıtlarına bakacağız.
Neyse sen bir düzelt. Ama kollarımda enerji var şu an ha. Tabletini de düşüreyim. Lan! Ben yapmadım. Ben. Tableti düşürdüm. Tamam. Ayarlı ayarlı.
Oh.
Şimdi. Şimdi.
Oh. Dönüyor dönüyor. Kamera döndür. Şu anlık dönmüyor. Kağıt.
Gözüm. Sola.
Şu anlık olmuyor. Kendi tabletimi düşürüyorum. Oluyor.
Evet arkadaşlar. Telekinezi videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atıp abone olun. Evet, TNK 1 bitti.
İyi günler.
Benim de bitti.
Yok. Video kayıtlarım.
Görüşürüz yaptı. Oğlum.